Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni bu videoyla tanıyorsanız ismim Pınar. Şimdi bugün son dönemde yapmış olduğum kozmetik alışverişlerinden bahsedeceğim. Çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Çok fazla bir şey yok ama yine de görmenizi istedim. İsterseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce şu kahvemden izninizle bir yudum alacağım. Çünkü dilim damağım çok kuruyor ve kökürüyor. <laughs> Dilim damağım çok kuruyor bu ara. Ondan dolayı şimdi fırçalara, fırçalarla başlayacağım. Nascita'nın Pro Plus serisindeki bu iki yüz seksen yedi numaralı fırçayı aldım. Hayatımın fondöten fırçası, mükemmel bir fırça ve iki yüz doksan altı numaralı bu karıştırma fırçasını aldım. Ee, bu normalde ne diye geçiyormuş? Blending Blush diye geçiyor. Aynen şuradaki böyle farı, şu bölgedeki farları falan dağıtmak için güzel bir fırça. Tabii ki ve tabii ki bu ay Yves Rocher'de benim doğum günü kampanyam var. beş Mayıs doğum günü ama bir, yani bir ay öncesinden falan başlatıyorlar. Evidence aldım. Yani başka bir şey alamazdım zaten. Yine de sık, yine sıkacağım. Hayatımın parfümü. Çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Çok güzel hafif bir koku. Asla ağır değil. Açık tenliyseniz bayılırsınız. İçerisinde portakal, yasemin falan var galiba bildiğim kadarıyla. Çok şekerli değil ama çok çiçeksi de değil. Yani ikisinin ortası, çok onu kararında tutmuşlar. Gerçekten çok seviyorum. Ee, The Balm'ın e, çok uzun süredir stoklarda yoktu. Bu Committed isimli, yani bu Gaziantep'te yoktu stokları. Bir gördüm ve kaptım. Bu çok güzel bir ruj kızlar. Şöyle göstereceğim rengini. İnanın Nars'ın böyle köpük rujları gibi falan yapısı gayet iyi. Çok güzeldi. Bunu kaçırmak istemedim. Bunu aldım. Ee, Beaulis'in bu Lift isimli bir e, şey vardı. Maskarası vardı. Şöyle minicik bir fırçası var. Bunu yeni gelmiş herhalde. Ben bunu gratiste yeni gördüm. Yeni gördüğüm için de hani e, herhalde yeni koleksiyondur diye almak istedim. E, deneyeceğiz bunu. Uygun fiyatlı maskara dosyası hazırlıyorum. Orada e, kullanmak için aldım. Bunlara sizin hiçbirinizin ihtiyacı yok kızlar. Ama arasında aranızda ihtiyacı olanlar varsa seçip bakabilirsiniz ama ihtiyacınız yoksa hiç heves etmeyin. Dediğim gibi biz hani yani kendi adıma söylüyorum. Ben burada bu işi yaptığım için e, bu kadar alıyorum. Revolution Pro'nun şöyle bir far paleti var. Bakın öncelikle dışının güzelliğine bakar mısınız? Efsane. Şimdi içinde renklerini göstereceğim. Bu nedir arkadaş ya? Bayıldım. Bayıldım, bayıldım. Revolution Pro ile ilgili de bir makyaj videosu çekeceğim. Onun ürünlerini inceleyeceğiz. YouTube'da makyaj videoları çok eskisi kadar izlenmiyor ama ben yine de yapacağım. Çünkü seviyorum dediğim gibi. Sizlere video hazırlamayı seviyorum. İçerik hazırlamayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. O yüzden bunu da E, inceleyeceğiz ve e, L'Oreal'in Wild Bronze Glow isimli şöyle bir e, yüz ve vücut için bir bronzer vardı. sıfır üç numarasıydı. Ancak bana koyu gelmedi. Yani bana çok koyu olacak gibi durmadı. Biraz turuncumsu, evet kabul ediyorum ama e, yaz aylarında asla bronzlaşmıyorum ama yüzümü gene ısıtmak istiyorum. Ben de böyle gerçekten güneşin bronzundan faydalanmak istiyorum. Bronzlaşamıyorum. Yani kıpkırmızı oluyorum ama bronza bir türlü dönmüyor. Ee, yine de rengimi koyulaştırmak istediğim zamanlarda falan kullanırım diye düşündüm. Şimdi beni en çok heyecanlandıran palete geleceğiz sıra. Önce bir elimin üzerini bir temizleyeceğim. Bu arada Simple'ın ıslak mendilini de aldım. Herhalde bundan bir yirmi tane falan da alırım, stoklarım. Bu zamana kadar niye almamışım diye kendime çok kızdım. Gerçekten en güzel ıslak mendil. Yani ıslak mendil diyorum, makyaj temizleme mendili. Çok özür diliyorum. En güzel ıslak mendil, yine ıslak mendil. Allah'ım konuşamıyorum. Ee, makyaj temizleme mendili. Islak formda diyeceğim. Islak mendile gidiyor kafam. Çok ıslak. Ee, ve makyajınızı falan çok güzel çıkartıyor. Gerçi ben makyajı buna silmiyorum ama elimin üzerindeki böyle kalıcı farları falan da çok güzel temizliyor. Revolution'ın şöyle bir paleti gelmiş Watsons'lara. Bunu aldım. Şöyle bir renklerine birlikte bakalım efendim. Şu maviye bir bakacağım. Parmağımı bir daldırmak istiyorum. Wow. Şu sarı. Böyle neon makyajlar yapmak istiyorum bazen. Uuu, şu da çok güzel. Ve şu pembe. Şu Kerimcan Durmaz'ın peşimde koleksiyonu var ya, far paleti, ona benzetmişler sanki. Herhalde ondan esinlenmiş olamazlar ama e, Revolution biraz daha yüksek fiyatlı markaların hani muadillerini çıkartıyor ya. Jeffree'nin genelde Jeffree Star'ın paletleri falan bu renkte olur. E, pigmentasyonları da şöyle. E, valla makyaj yapasım geldi şu an bu renkli şeylerle ama deneyeceğiz. Bunu da merak etmeyin kızlar, deneyeceğiz. Şöyle tekrar elimin üzerine bir temizliyorum. Ve e, Wet n Wild'ın e, şu koleksiyonu gelmişti biliyorsunuz, Star Lux koleksiyonu. E, Jupiter olanı aldım ben. Şöyle renklerine bir bakalım. E, klasik bir kahvesi var. Yine e, kızılla yakın bir kahvesi var ama pigmentleri çok iyi. Şu simi çok kullanacağım bir şey değil ama yine de bakalım. Ama Star Lux dediğine göre zaten ışıltılı bir şey olması gerekiyor ama bunları pigment yapıştırıcısıyla falan kullanmanız gerekiyor. Öyle alıp direkt yüzünüzü uygularsanız dökülür, mahvolursunuz. Sonra yüzünüzü simden temizleyemezsiniz. E, renkleri şöyle, şu iki renk zaten banko, genelde tüm paletlerde olan bir renk. Diğerlerini de böyle e, pigment yapıştırıcısıyla falan e, bir deneyelim, bir bakalım. Merak ettim bu paleti de. Yine aynı serinin <clears throat> çok affedersiniz, şöyle ikili aydınlatıcısı vardı. Bunun da rengini hemen soracağım size. Star Crazy. Bir tane daha vardı bu arada. Onu da e, şey yapacağım. Bu arada ben bunu hepsini açtım, dezenfekte ettim kızlar. Videoyu hazırlamadan önce. Açabilirsem ama bunu asla açamıyorum şu anda. Bir kenarda dursun. Açarsam tekrar bakarız. Şimdi şöyle diğerlerine geçelim. Şimdi Clinique'den beni çok heyecanlandıran şöyle bir e, şey var.
E, paket geldi bugün. E, ben aldım daha doğrusu <laughs> gelmedi. Clinique'in şöyle Powder Pop serisini biliyorsunuz. Şöyle e, çiçekli bir bronzer'ı vardı. Ben bunu çok uzun süre indirime girmesini bekledim. İndirimde gördüm, kaptım. Yapısı, dokusu o kadar tatlı ki şöyle göstermek istiyorum rengini. Çok tatlı, böyle çok yumuşak bir renk. Şu renk. İndirimde falan denk gelirseniz, ihtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Ben bronzer dosyası oluşturuyorum. Yüksek fiyatlı bronzerlar, onları inceleyeceğim. Or- orası için aldım. Zaten Clinique ile L'Oreal'in fiyatı hemen hemen aynı şu anda. Yarışıyorlar yani kızlar. Bunu söyleyeyim, çok da uygun fiyatlı değil. Şu anda e, L'Oreal'i sö- e, onu söylemem gerekirse. Şimdi bu sıradakilere gelelim. Yine Clinique'den e, şöyle S P F elli içeren bir güneş koruyucusunu aldım. Ve e, Lift Up Lighting diyor. Liquid e, bir aydınlatıcısı kızlar bu. Bu tamamen ıslak görünüm. Şöyle göstereceğim size. Hiç sim yok. Bunu mesela elinizin üzerine böyle aldınız, tamam mı? Süngerinize getirin. Süngerinizi şöyle biraz batırın. Sonra yüzünüzün şu bölgelerine uygulayın. Bu tamamen ıslak görünüm. Hiç sim yok içerisinde. Fondöteninize falan da karıştırabilirsiniz. E, fondötenize karıştırdığınız zaman da çok güzel ışıltılı bir fondöten elde edersiniz. Veya çok kalın yapıdaki fondötenlerinizi mat yapıdakileri biraz daha böyle saten bitişli hale getirmek için orada da kullanabilirsiniz. Ama tamamen ıslak görünüm veren bir e, aydınlatıcısı. Bunu da aldım. Isana markasının şöyle vitamin shotları var. E, yüze uygulayacak kür. İçerisinde hemen söylüyorum size, C vitamini var, retinol var, E vitamini var. Bunları her gün işte birer şey olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle hatta açayım göstereyim size. Şöyle ağzını açayım göstereyim. Şöyle hani Babe'nin serumları var ya, onun gibi. Buna başlayacağım şimdi. Bununla ilgili olumlu yorumlarım olursa mutlaka paylaşacağım sizlerle. Bunu aldım ve herkesin öve bitiremediği Skinfood markasının bu maskesini aldım. Ee, bunu da deneyimleyeceğim. Bununla ilgili çok olumlu yorum var. Tamamen gözenek temizleyici olduğu söyleniyor. Kokusu falan fena değil. Bakalım, çok parfüm yoktur inşallah içerisinde. Ee, ama kullananlar aşırı derecede memnunlardı. Dedim ki şey, ben de bir deneyeyim. Hani denemek için satın aldım açıkçası. Şöyle bir macun gibi bir ürün. Yok, çok da kötü bir kokusu yok. Bazen böyle maskeleri açıyorsunuz, bozuk bozuk kokuyor. Ben o beni çok irite eder. Sizde oluyor mu bilmiyorum ama ben direkt kokusuna bakarım. Ee, bunu aldım. Bunu da deneyimleyeceğim. Ve e, Revolution'ın Eye Bright gözaltı aydın, gözaltı, <laughs> gözaltı aydınlatıcısı varmış kızlar. Bu Becca'nın vardı biliyorsunuz. Ona benzetmişler. Şöyle süngerli bir başlığı var. Bakalım bunu deneyeceğiz. Şöyle çevirerek kullanılıyor herhalde. Bir bakalım. Ya şu süngerli yapmayın işte şunları. Şu yani çok şey olmuyor. Dezenfekte çok böyle hijyenik olmuyor. Gelmiyor. Ben sevmiyorum ya. Süngerini çıkartır kullanırım. Hiç sevmiyorum süngerli ürünleri.
Şöyle gelirse inşallah çeviriyorum bu arada. Size göstermek istiyorum çünkü yapısını. Şöyle biraz geliyor gibi. Bendeki light rengi şöyle bir şey bakalım. Hem concealer hem de bu göz altlarına bakım yapıyormuş bu arada. Ee, içerisinde vitamin C varmış. Bakalım porcelain rengi bendeki. Ee, bunu çok merak ediyorum. Yapısı kalın değil. Ama nasıl bilmiyorum. Çok merak ettim bu ürünü. Şöyle parmağımla biraz dağıttım. Evet, biraz aydınlık görünüm verdiği kesin. Bakalım buna da bakacağız. Hepsine bakacağız. Ee, Nars'ın göstermek istiyorum. Diğeri nerede ya? Ha pardon, bu yoktu. Karıştı hatta. Buraya geçebilirsiniz kızlar. Hızlıca geçin. Nars'ın e, şöyle köpük e, rujları çıktı biliyorsunuz. Bendeki bu çizir rengi. Hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. Şöyle çok tatlı bir pembe rengi. Bunu aldım bir de. E, şimdi sıradaki ürünlerime geçiyorum. MAC'e geleceğim. MAC'ten şöyle önüme alayım. E, MAC'ten e, şey vardı. E, Studio Fix içeren bir ürün aldığınız zaman e, iki ürün ve üzeri alımında yüzde yirmi indirim vardı. Ben şöyle bir palet oluşturdum. Şöyle ikili bir palet oluşturdum. E, bir tanesi bu kit rengi. Diğerinde de bakacağım. E, Brown Down isimli rengi. Koyu kahve olan Brown Down kızlar. Şöyle göstereceğim. Bir saniye, elim çıkarmışken hazır göstereyim. Şöyle Brown Down isimli bir rengi vardı. Bunu aldım. Ve e, Paint Pot'ları biliyorsunuz. Bunlar yenilendi. Art Therapy Peach isimli bir rengi. Bunların ağzını çok sıkı kapatın ve ters çevirerek koyun kızlar. Yoksa kuruyor. Kuruduğu zaman da böyle bir Inglot'un bir damlası var. Onu hafif damlatın. Tekrar eski haline geliyor. Herhangi bir cilt serumu da olur. Şöyle bir renk. Böyle çok güzel bir şeftali tonlarında bir renk. Zaten en çok satılan rengi de buymuş. Stoklarda falan çabuk tükenen bir renk bu. Ama online'da falan görürseniz ihtiyacınız varsa, ben krem ürünleri çok seviyorum yaz aylarında. Toz ürünlerden ziyade değerlendirebilirsiniz. Bir de bunu aldım. Studio Fix'ten de her zamanki pudramı aldım. Kaçırmak istemedim. Bendeki numarası N W on sekiz. Şöyle bir renk. Bu pudra fondöten gibi de düşünebilirsiniz ama fondöten olarak biraz şey olabilir. Şöyle altta da bir süngeri var ama ben süngerlerini çok fazla kullanmıyorum ama MAC'in e, ürünlerinin süngerleri çok yumuşak. O yüzden seviyorum ben. Yani MAC'in süngerleri çok güzel. Onu aldım. Ve son olarak ne almışım? Ha, Isana markasının şöyle bir cherry, pardon Peach Blossom isimli şeftali çiçekli bir vücut spreyini aldım. Çok güzel kokuyor. Ya çok güzel kokuyor. Gerçekten şeftali kokuyor. Yani şeftali kokusuna irit olmuyorsanız çok seversiniz. Böyle çiçekle şeftali karıştırmışlar. Şekerli de değil. Çok beğendim. İlk defa sıkıyorum, yemin ederim. Çok güzel. Çok güzel. Böyle bir e, deodorant arayışındaysanız kızlar bakabilirsiniz. Ben yazın parfümden ziyade bu tarz şeyleri kullanıyorum ama yazlık bir koku zaten, Evidence de aynı şekilde, o da yazlık bir koku. Ee, ve bitti.
Çok konuştum. Yine çok konuştum. Şimdi bunlarla tabii ki deneyeceğiz. Bunlarla makyaj videosu çekeceğiz. E, hepsini size tek tek göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ee, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler son dönemde neler aldınız? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinize sevgiler.